Herkese merhaba, ben Kübra. Bu kanalda sizlere fen bilgisiyle ilgili konular anlatacağım. Şimdi ilk olarak iki bin yirmideki L G S sorularını çözmeyle başlıyoruz. Birinci soru. Şekilde bir D N A modeli verilmiş ve bir kısmı işaretlenmiştir. Buna göre bu modelle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, D N A'daki bazı eşleşmeleri tüm canlılarda aynı şekildedir demiş. Bu doğrudur. Yani adenin, tiamin ve guanin, sitozin gibi aynı kuralda olur hepsinde. B. İşaretlenen kısım genin bir bölgesi olabilir demiş. Olabilir. C. D N A zincirleri nükleotit olarak isimlendirilen birimlerin birbirine bağlanması sonucu oluşur demiş. Bu da doğru. Zaten kromozom, D N A, gen, nükleotit diye bir sıralama vardı. Buna göre böyle oluyor. D. İşaretlenen kısımdaki nükleotit dizisi tüm canlıların D N A'larında aynıdır demiş. Bu farklıdır. Baz dizilimi tüm canlılarda farklı oluyor. İkinci soruya geçiyoruz. Bir araştırmacı bezelye bitkilerini kullanarak yaptığı iki aşamalı çaprazlama sonucunda yüzde elli oranında beze-, beyaz çiçekli bezelye bitkisi elde etmek istiyor. Araştırmacı bu amaçla şu çaprazlamaları yapıyor. Mor çiçekli ve beyaz çiçekli bezelyeyi çaprak, çaprazlayıp mor çiçekli elde etmiş. Buradan ikinci aşamada mor çiçekli iki tane bezelye oluşmuş. Araştırmacı ikinci aşamadaki çaprazlama sonucunda beyaz çiçekli bezelyelerin istediği oranda ortaya çıkmadığını gözlemliyor. Buna göre araştırmacı aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşılabilir diyor. Ee, C şıkkı birinci kuşakta elde ettiği bir bezelye bitkisiyle beyaz çiçekli bir bezelye bitkisini çaprazlamalı olacak sorunun cevabı. Çünkü ikinci aşamada yüzde elli beyaz çiçekli birey isteniyorsa heterozigot mor büyük D küçük d ile beyaz küçük d küçük d çaprazlanmalıdır. Bu da C seçeneği oluyor. Üçüncü soru. Modelde bir D N A molekülünün bir kısmı ve bu molekülün kendine eşleme süreci verilmiştir. Buna göre D N A'nın kendine eşlemesi ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Oluşan yeni D N A'lar eski D N A'ya ait nükleotit dizisi içermez. Bu doğru çünkü A C C ayrıldığı için karşısına timin, guanin ve guanin geliyor. Diğer tarafta da aynısı oluyor. Yani farklı oluyor. B. Yeni oluşan D N A iplikleri yeniden ikili sarmal yapı oluşturur. Bu da doğru. C. Genetik bilgiler D N A'nın kendini eşlemesi ile yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılır.
Bu doğru. D. Eşleşme tamamlandığında oluşan yeni D N A'lar kalıtsal olarak başlangıçtaki D N A'nın aynısıdır. Doğru. A şıkkı yanlış çünkü oluşan yeni D N A'lar eski D N A'ya ait nükleotit dizisi içermez. Yanlış oluyor. Aynı nükleotit dizisi içeriyorlar. Burada timin ve sitozin var. Karşısında adeninle guanin. Diğerlerinde de aynısı oluşuyor. O yüzden cevap A. Dördüncü soru. Bir araştırmacı bezelyeler arasında çaprazlamalar yaparak bir öngörüsünü test etmek istiyor. Öngörü düzgün tohumlu iki bezelyenin çaprazlanmasından hem düzgün tohumlu hem de buruşuk tohumlu genotipi bezelyeler elde edilebilir. Deneme aşaması düzgün tohumlu iki bezelye çaprazlanmıştır. Sonuç oluşan yeni kuşakta sadece düzgün tohumlu bezelyeler ortaya çıkmıştır. Bu durum öngörüyü doğrulamamıştır. Buna göre araştırmacının deneme aşamasında yaptığı muhtemel çaprazlama ve öngörüsünü doğrulayabilmesi için yapması gereken çaprazlama aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Deneme sonucu sadece düzgün tohumlar oluşmuşsa muhtemelen büyük D büyük D çaprazlaması yapılmıştır. Ancak öngörüyü test etmek için heterozigot büyük D küçük d ve büyük D küçük d çaprazlaması yapılmalı. Bu da C seçeneğinde oluşuyor. Diğer soruya geçelim. Çevre koşullarının değişmesi genlerin işleyişini değiştirebilir. Bir tavşan türünde kürk renginden sorumlu olan genin işlevi ortam sıcaklığındaki değişimlere bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Bu genin bir aleli tüm, tüm vücutta siyah renkli kürkün gelişmesini kontrol eder. Bu alel otuz beş derecenin üzerindeki sıcaklıklarda etkin değildir. Tavşanların vücudunun büyük bir kısmında vücut sıcaklığı otuz beş derecenin üzerinde olduğu için kürk rengi beyazdır. Bununla birlikte kulak, burun, kuyruk ve ayaklar yirmi beş derece gibi daha düşük sıcaklıkta olduğundan bu organların üzerindeki kürk rengi siyahtır. Ayrıca yeni doğan tavşanların kürklerinin de vücudun her yerinde beyaz olduğu bilinmektedir. Buna göre hakkında bilgi verilen tavşan türünün kürk rengi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Beyaz kürklü doğanların yaşamları boyunca tüm vücut kısımlarının kürk renginin beyaz olması beklenir. Hayır. B. Vücutlarının siyah renkli kürke sahip olan kısımlarındaki hücrelerde kürk rengi ile ilgili alel bulunmaz. Hayır, bulunur alel. C. Yeni doğanların kürklerinin tamamen beyaz olması embriyonun geliştiği anne vücut sıcaklığının otuz beş derecenin üzerinde olmasından kaynaklanabilir. Bu şık doğru çünkü yeni doğan tavşanların beyaz kürklü olması anne vücut sıcaklığı nedeniyle genin etkisiz kalmasından kaynaklanır. Bu çevresel bir faktördür.
Doğru şık C ama yine D'ye de bakalım. Beyaz ve siyah renkli kürk oluşumu genlerin değil yalnızca çevresel koşulların kontrolünde gerçekleşir. Yanlış. Hem çevresel koşullar hem de genlerle ilgili bir şeydir bu. Altıncı soru. Bitkilerde çiçek organlarının çanak yaprak, taç yaprak, erkek üreme organı, dişi üreme organı oluşumunda A, B ve C genleri etkilidir. Tabloda A, B ve C genlerinin etkin işlevsel olduklarında oluşan çiçek organları verilmiştir. A, B, C normal tip, dişi üreme organı, erkek üreme organı, taç yapraklar ve çanak yapraklar bulunur. B, C'de A geni mutasyona uğramış bitki, taç yapraklar ve çanak yapraklar bulunmuyor. A, C, B geni mutasyona uğramış bitki, erkek üreme organı ve taç yapraklar bulunmamaktadır. A, B, C geni mutasyona uğramış bitki, dişi üreme organı ve erkek üreme organı bulunmamaktadır. Bu verilere göre hangisi doğrudur? A geninin işlevsiz olduğu çiçekte çiçek organlarının tümünün normal gelişim göstermesi beklenir. Hayır. Çünkü taç yaprak ve çanak yapraklar yok. B. B geninin işlevsiz olduğu çiçekte üremeden sorumlu hiçbir organın gelişmediği görülür. Hayır, dişi üreme organı gelişir. C. C geninin işlevsiz olduğu çiçeğin eşeyli üremeye gerçekleştirmesi beklenir. Hayır, çünkü üreme organlarının ikisi de yok bunda. D. Çiçekte bir, bir organın oluşumu üzerinde birden fazla gen etkili olabilir. Bu doğru. Çünkü tablodan görülebileceği gibi çiçek organlarının oluşumunda birden fazla gen rol oynamaktadır. Bu yüzden D seçeneği doğrudur. Yedinci soru. Ekili tarlalardaki tarım ürünlerine zarar veren bir böcek türüyle mücadele edebilmek için yapılan uygulamada kimyasal bir ilaç püskürtülmüştür. İlk uygulamada zararlı böcek popülasyonunun büyük bir kısmının ortamdan kalktığı belirlenmiştir. Bölgede zamanla bu böcek popülasyonunun yeniden artmasından sonra aynı kimyasal ilaç tekrar uygulanmıştır. Bu uygulamada ise söz konusu böceklerin artık etkilenmediği görülmüş. Şekilde gösterilen tarım zararlısı böceklerin bulunduğu tarlalarda yapılan uygulamalar ve bu canlıların sayıları verilmiştir. Birinci uygulama böcek öldürücü kimyasal ilaç püskürtülüyor. Bu uygulama sonrasında tarlada hayatta kalan zararlı böceklerin sayısı azalıyor. Hayatta kalanlar ürüyor. Bir süre sonra tarlada bulunan e, zararlı böceklerin sayısı artıyor yine. Ve ikinci uygulama oluyor. Bunda da böcek öldürücü aynı kimyasal ilaç püskürtülüyor. İkinci uygulama sonrasında tarlada bulunan zararlı böceklerin sayısı yine fazladır.
Bu tarım alanlarında yapılan uygulama ve sonuçlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkı birinci uygulama sonrasında hayatta kalan böceklerin ilgili kimyasal ilacı dirençlilikten sorumlu kalıtsal özelliklerin üremeleri sırasında yavrularına aktardıkları söylenebilir. Doğru, bu yüzden ikinci uygulama sonrasında böcek azalmamıştır. B. Birinci uygulama yapılmadan önce böcek popülasyonunda bazı bireylerin ilgili kimyasal ilaca karşı dirençli olduğu söylenebilir. Söylenebilir çünkü bazı böcekler ölmemiş. C. Uygulanan kimyasal ilacın bu böcek popülasyonunda doğal seçilime neden olduğu söylenebilir. Olabilir. D. Birinci uygulama öncesinde zararlı böcek popülasyonunun bireylerinin tamamının aynı kalıtsal yapıda olduğu söylenebilir. Bu şık yanlış. Zararlı böceklerin hepsi aynı genetik yapıya sahip değildir. Bazıları ilaca dirençlidir. Tümü aynı kalıtsal yapıda değildir. Bu yüzden D yanlış. Sekizinci soru. Tarım azlı <coughs> Sekizinci soru. Tarım arazilerinde uygun koşulların sağlanabilmesi için insanlar tarafından çeşitli uygulamalar yapılmaktadır. Bu uygulamaların bazıları sorunlara yol açar. Örneğin sulamanın fazla miktarda yapılması toprağın tuzluluk oranının artmasına neden olabilir. Bazı bitkiler bu ortamda da yaşayabilir. Çünkü hücre sitoplazmasına giren tuz iyonlarını hücre kofuluna taşıyan bir proteine sahiptir. Bazı bitkilerde bu proteinin sentezlenmesinden sorumlu gen aktif değildir. Biyoteknoloji uygulamaları ile bu gen kanola, buğday, domates gibi bitkilere aktarılmış ve bu bitkilerden domatesin normal seviyeden dört kat daha fazla tuzlu ortamda büyümesi sağlanmıştır. Buna göre bitkilerde gerçekleştirilen bu biyoteknoloji uygulaması ile aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Ee, doğru cevap B şıkkı. Bu uygulama ile tuzlu topraklarda bitki üretimi gerçekleştirilebilir. Çünkü genetik müdahale ile domatese tuz taşıyan gen aktarılmış ve tuzlu ortamda büyümesi sağlanmıştır. Bu tarımı olumlu yönde etkiler. Dokuzuncu soru. Türkiye'de bir bölgede yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihindeki sağanak yağmur sel ve su taşkınlarına yol açmıştır. Uzmanlar bu yağışın sel ve su taşkınlarına yol açabileceği konusunda insanları daha önceden uyarmış. Bu bölgede yaz aylarının genellikle yağışsız ve sıcak olmasına rağmen yaşanan durum ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Sel olması bölgenin ikliminin değiştiğini gösterir.
Hayır, göstermez. B. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucudur. Hayır, değildir. C. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Doğru. Yağmur kısa sürelidir ve o anki hava durumunu gösterir. Bu nedenle yaşanan durum bir hava olayıdır. Doğru cevap C. onuncu soru. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde ediliyor. Dünyanın güneşe göre olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur. Gölge boyu Mart'tan Haziran'a kadar kısalır. Çünkü gelen ışınlarının geliş açısı artar. Bu sadece A şıkkında doğru verilmiş. Diğer şıklarda yanlış. Dediğim gibi gölge boyu Mart'tan Haziran'a kadar azalıyor, kısalıyor. Güneşten gelen ışınların geliş açısı artıyor. Bu yüzden A şıkkı doğrudur. Şimdi bir ara verelim. Devamı ikinci videoda. Görüşmek üzere.